Eskiden Mart ayında dertlenirdik. Yine elendik, Avrupa'da yokuz diye. Şimdi şu sözleri Ağustos'ta, Eylül'de kuruyoruz. Ne torbalara düştük ya. Son 5 senede anca Tórshavn'ı elemiş bizim takımlar. Efendime söyleyeyim Rangers mıydı o? O var. Şimdi Slovako işte. St. Johnstone'u elemişti Galatasaray. Bu. Yani düşünsene 27 yıl sonra ilk kez Şampiyonlar Ligi gruplarında bir Türk takımı yok. Dahası gelecek sezon Süper Lig şampiyonu Şampiyonlar Ligi gruplarına kalabilmek için 3 eleme turu oynayacak abi. Bak Taçan, bir hikaye anlatayım. 62-63 sezonu Galatasaray Avrupa'da 3. tura yükseliyor, tamam mı? Ve bu turda Milan'a 5-1 yeniliyor, eleniyor. Neyse maçın ardından da Galatasaray efsanesidir Gündüz Kılıç şu satırları yazıyor o zaman. İyi ki böyle oldu, iyi ki yenildi Galatasaray, gerçeklerin balyozu kafamıza indi diyor. İşte şu açıdan kıymetli bu cümle. En görkemli günlerimizde bile bize yanlışlarımızı gösterecek rakiplerin olması hiç fena durmuyor. Sadece benim üzüldüğüm konu, eskiden bu dersi Bayern Münih'ten, Barça'dan alırdık. Şimdi bir Kopenhag yetiyor. Ya da Konya'nın elendiği takım nedir abi o ya? Şimdi el alemin takımları doğrular üzerine inşa ettikleri futbollarını, ekonomilerini bize böyle maç adı altında sunum yapıyorlar işte. Şöyle de diyebiliriz bak, yanlışlar liginin en doğru ürünü burada bizim takım. Doğrular liginin en doğrusu. Arasındaki fark, düzelteyim hatta, Doğrular Ligi'nin en yanlışı saha sonucu olarak karşımıza çıkıyor. Şunu da irdeleyelim ne olur beraber. Siz de alta yorum yazın mutlaka. Yani bizde mesela kura çekimi sırasında biz biliyorsun 4. torba takımıyız. Hani milli takımdan örnek vereyim hadi kimseye ayıp olmasın. Şimdi mesela kura çekiliyor, Hollanda çıkıyor bize. Biz hemen diyoruz ki aa iyi ya, bir Hollanda zorlar bizi. Biz onun arkasına yerleşelim, ikinci olalım yeter, atarız kendimizi turnuvaya diyoruz. Haddimizi orada biliyoruz yani. Sonra Hollanda ile maç yapıyoruz. Adamlar yeniyor bizi normal olarak. Bu sefer de bu ne kardeşim, bu skor ne falan diye kıyamet koparıyor, kelle istiyoruz. Tavırlar birinci torba tavırları. Bir karar verelim kardeşim. Yok. İşte bu yüzden balyoz kafaya inmişken sebeplerine birlikte kafa yoralım diyor. Bir hatırlatmadan sonra tabii biliyorsunuz Trendyol Yemek artık Türkiye'nin 81 ilinde var. Sıcak sıcak hızlı hızlı kapınıza gelsin diye Trendyol'a giriyorsunuz, uygulamaya Trendyol Yemek'e tıklıyorsunuz. Bu kadar. Hikaye bu kadar basit. Üstelik ilk siparişinizde %50'ye varan indirimde sizinle beraber. Açıklama bölümüne siz de sıcak sıcak ve hızlıca yiyebilin. Tatlısından kebabına ne istiyorsanız diye bir link bıraktık. Hadi başlayalım. Güzel insanlar, sevgili Taçan, ön elemesiz Avrupa seyahati artık mümkün değil. 31 sene sonra ilk kez UEFA ülkeler sıralamasında ilk 18 sıranın dışına çıktık. İsrail bile bizi geçti düşün. 21.yiz abi. Altımızda da Güney Kıbrıs var. O da bizi geçer ki anlatmıştım onun hikayesini. Yeniden 11. sıraya çıkacağız da ön eleme oynamayacak şampiyonumuz falan.
Ama Konya bir eleniyor. İşte Sivas bir eleniyor. Bu sene o puanları toplayamıyoruz yani. Sonra yazın başında maç yapıyoruz. O bedel bir gün ödenecekti abi. Öyle bir küstah dil geliştirdik ki, kendimizi öyle yalanlara inandırdık ki, özür dilerim bize müstahak. Sezon planlaması mevzusunda çok vardır o mesela. Millet Mart ayında başlar el alem yeni sezonu planlamaya, hazırlanmaya. Millet dediğimde hani şey İngiliz, Alman, İspanyol gelmesin aklına ha. Üstümüzden 5 ülke sayıyor puanlar sıralamasında onlar. Hepsi öyle yapıyor. Meşhur ifadeyle söyleyeyim hadi ya. Transferlerini kampa yetiştiriyorlar. Öyle salak dillerimiz var ya bizim. Mesela yapıyoruz sürekli. Şampiyonlar Ligi'nde iddialı bir takım kurmak isteyen falanca takım gözünü yıldız futbolcuya çevirdi. İyi halt etti. Planlamam bu sene. Ya Türk takımları bak karma yapsalar, Şampiyonlar Ligi'ne göndersek o takımı 6 maçlık maceramız var. Yani bir yalan attık, hepimiz inandık. Dünya paraları saçtık. Aldığımız o golcüleri oynatmadılar bile, oynamadılar çünkü. Falcao gibi değil mi? Sonra futbolcular da kanıyorlar mıdır nedir? Bir anda o turnuva bitiyor, ligde de düşüş başlıyor. Yani terminolojimiz bile o kadar tehlikeli ki bak aha netice ortada. Yani medyanın da çok büyük payı vardır ha, böyle tweet atıp kimse kurtarmasın kendini yani. Saçma sapan yorumcular, duyumcular, reyting emiciler de bizi bu hale getirdi. Yani Taçan zannediyor ki alınırlar bu sözlerime, böyle gözleri fal taşı gibi. Oğlum bu bahsettiğim adamların suratı kösele gibidir yani. Keşke eller vicdana bir gitse ama eller hep cepte. Neyse açık konuşmayalım da kıssa anlatalım. O öyle sever. Daha önce anlattım mı ben bunu bilmiyorum. Zamanında abi Japonya'nın hükümdarı var. 7 yaşında bir çocuk. Antaku diye. Bir işte sülaleye mensup Heike diye. Başka bir samuray sülalesi de rakip bunlara Genji diye, kanlı bıçaklar böyle Seferoğulları ile Tellioğulları gibi. Tahtın sahibi olabilme adına bunlar uzun yıllarca savaşıyorlar, tamam mı? Bayağı çetin mücadele veriyorlar. Sonra bir körfezde abi, oranın meşhur bir körfezinde savaşıyorlar. Kazanan Genj samurayları oluyor ve Heike ailesinin fertleri ya kılıçtan geçiriliyor ya da bunları denize döküyorlar abi. Sonrasında bu hikaye nasıl bir efsaneye dönüşmüşse abi, Japon balıkçılar bu Heike sülalesine bağlı samurayların yengece dönüştüğünü ve Japon denizlerinin dibinde yaşadıklarına inanmaya başlıyorlar, tamam mı? Bu arada da enteresandır, o denizden çıkan yengeçlerden bazılarına bir bakıyorlar ki sanki o sırtları özel olarak yontulmuş gibi abi bu samurayların yüzüne benziyor. Yani buna da bir şey diyemezsin yani, efsaneyi doğrular gibi. Balıkçılar da o yüzden bu yengeçleri topladıklarında asla yemiyorlar, tekrar denize atıyorlar saygılarından. Yani sırtı insan yüzüne benzemeyen diğer yengeçler var. Onlar ne yapacaklar? <laughs> Mecbur hızla yakalıyorlar onları, onları yiyorlar. Şimdi yengeçleri sırtındaki samuray görüntüsü büyük bir yaşam güvencesine kavuşturuyor ya. Yüzyıllar içinde de kuşaklar boyunca da samuray damgalı yengeçler çoğaldıkça çoğalıyorlar, diğerleri azaldıkça azalıyor ve insanın bilmeden doğaya yapmış olduğu bir müdahaleyle Japon denizindeki yengeç soyları arasında bir dengesizlik ortaya çıkıyor. Şimdi Türk futbolundaki bu kısır tartışmalara denk geldikçe ben rahmetli Çetin Altan'dan öğrenmiştim bu hikayeyi. Bu aklıma geliyor. Yani futbolun o büyük, herkesçe tahmin edilebilir çerçevesinde kalmanın güvence sağladığı Ben hep aynı şeyi söylüyorum. Orta çağ tipli monarşik bir yapı var Türk futbolunda. Ve ne istiyorlar? İçe kapalı bir yaşam düzeni arzulanıp duruyor. Çünkü kendini aşmak bu çerçeve içindekilerin halledebilecekleri bir konu değil. Anlatabildim mi? Mesela altyapıdan oyuncu çıkarmalıyız diyor ya, bu klişeyi söylüyorlar ya. Bundan en çok dem vuranlar bu çerçevenin içindekiler aslında, biliyor musunuz? Türkiye'de antrenör olmanın zorluğunu anlatıyorlar ya sürekli. Bir önceki sezon ellerini ovuşturarak bekliyor aslında o adam. Diğer meslektaşının başarısızlığını. Ki zaten kaç hocalar şunun şurasında değil mi? Yani. Spor gazeteciliği öldü kardeşim diye yedi düvel haykıranlar var ya, stajyerlere somun ekmek vermezler. Ve nerede bir çerçeve bulsa kendini içine atarlar. İşte monarşiden kastım bu. Futbolumuz bazen çok ortaçağ karanlığı. İşte bu nedenle yerli yabancı futbolcu sayısı üzerinden bu periyodik hale aldı zaten ahkam kesilmek. Buna alıştık. Kısır döngü içinde yaşayan futbol adamlığı kurumumuz var ve bunlardır ve bunlar yıllardır en güvenceli yaşam biçimi olarak kalıyorlar. O söylediğim hikayedeki gibi sırtında samuray damgası taşıyan Japon yengeçleri gibi. Yoksa eğri oturup doğru konuşalım güzel insanlar. Kıyas yaparken arkadaşlarımızın dalga geçmesine engel olamadığımız falanca ile filanca arasındaki fark. Adele mi farkı, coğrafi adalet mi farkı? Yani mesela 60 milyonlarla değer biçilen bir Pjanic'le ancak feda diyerek kazandığın Oğuzhan arasındaki yetenek farkı uçurum muydu? Örnek, yanlış anlaşıldı. Ya dur, Ahmetcan nereye gitti? Ajax'a. Bizim altyapısıyla meşhur takım Tacan. Hep anlatıyoruz. Kim konuştu bu hikayedeki muazzamlığı? Hatta galiba da Ajax'ın en pahalı ikinci stoper yatırımı mıymış neymiş? Düşün yani. Şimdi anlatabildim mi? Şampiyonlar Ligi'nde takımım yok bu sene. Ama altyapıdan çıkardığımız Rıdvan Yılmaz orada. Ahmetcan orada. Aslında anlamak isteyene bu ironik tablo yeter de meşguldür bunlar. Yabancı dil meraklısı çünkü onlar. Yani diyorum ki sporu neredeyse devlet politikası haline getirmiş Almanların şampiyonu. Sen yakasından bağrından çekiştirerek her türlü negatif yükü yükleyerek bir takım gönderiyorsun. Her sene devler arası arenasına Türkiye şampiyonu adı altında. Şimdi buradaki dengesizlik Almanlarla bizim aramızdaki makineleşme farkı kadar büyük olabilir mi acaba? Tam olarak öyle de değil, biliyor musun? Türk futbolu aklını başına devşirsin, pek çok gerekçeyi yok etmeye muktedir olacaktır. Yani 80 milyondan yeterince futbolcu çıkaramamıştır Türkiye, evet. Federasyonunu bürokrasi çarkları arasına sıkıştırmış bir ülke olarak ligini ve kurullarını çadır tiyatrosu olarak sunmasına karşın futbol eğitimi konusunda milim ileri gitmemiş olsa dahi futbol endüstrisini yalamış yutmuşlar karşısında şans olduğunu göstermiştir. Hemen örnekleyelim. Beşiktaş gruplardan namağlup çıkmıştır, örnektir. Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı, Süper Kupayı kazanması örnektir. Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final, UEFA'da yarı final oynaması örnektir. Tesadüfte değildir. Bilakis gözleri aydınlatacak bir umut ışığıdır abi. Türk futbolu her türlü eksikliğine rağmen 100 yıllık hikayesinde duman çıkarmayı başarmıştır. Duman çıkıyorsa demek ki ateş yanmaktadır. Ama kaynaklarını doğru kullanırsan, temliklerden, UEFA sopalarından kurtulmak için yeniden planlanan bir Türk futbolu olursa patlama yaparak Başarılarımızı tesadüfle açıklamaktan öteye geçirecek devrimi yapacaktır. Ama biz ne yapıyoruz? Bu adamları tesadüfe bırakıyoruz. Eleme maçlarına bir türlü transferleri ne hikmetse yetiştiremiyoruz. Sonra kompakt bir takım geliyor, üçlük yapıp gidiyor falan. Ya da Konya'daki zemin rezaleti gibi bir şeyler yaşıyoruz. Yani neresinden tutsan elinde kalan bir zafiyet skalası abi. İslami oyunlar yapıyorsun, sonra top oynayacak yerin yok. Ne anladım bu işten? Çıkan çocuklar da kaçıyor bu ülkede patır patır. Düzensizliğe adam mı dayanacak? Onun için ne diyorum? Federasyonun mutlaka ama mutlaka yeni sistem ve eğitim metodu geliştirmesi gerekiyor. Ve aynı zamanda Avrupa'ya gönderdiğimiz temsilcilerimizin seçtiği modelin ülkede moda akımına dönüştüğü gerçeğiyle yaşaması gerekiyor. Ya Karabağ kadar olamıyoruz ya. Son 8 yılın hepsinde alt seviyeden başlamışlar ve gruplara kadar kalmışlar yani. Bu yılda Şampiyonlar Ligi playoff'undaydı falan değil mi? Allah yollarını açık etsin. Kardeş ülkemiz yani. Mesela ben imkanlardan söz etmeye çalışıyorum. Yanlış da anlaşılmasın. Ama bu turdan ileri gidersek durumu kontrol edemeyiz diyen başkanların ülkesi burası. Hani siz böyle ayılıp bayılıyorsunuz ya o adam. Ah ah altyapı önemli diyorlar falan. Altyapı birimiyle bir tane toplantısı yok adamın. Aynı adamı biliyor musun? Transfer olsun çamurdan olsun diyorlar. Liyakatı öldürüyorlar. Sonra lige bir bakıyorsun. Yani eskiden abi o imkansızlıklarla bile eskiden her şey ne kadar güzelmiş diyor. Şimdi laf lafı da açıyor. Hani bugün böyle seyircinin ayağına top gelse de böyle ağları yırtacak bir vuruş görsek. Hani o beklentiye girecek futbolcu yok gibi yani. Ama eskiden işte Feyyaz Uçar'dan başlayıp Hasan Özer'e kadar gidebileceğin, tüm Anadolu'yu dolaşan böyle bir çırpıda sayabileceğin bir sürü şutör vardı. Maalesef artık Türk futbol sahalarında mesela voleyci oyuncu var mı abi? Kafa vuruşlarında Fatih Tekke, Cenk İşler bunların eline dökecek, ellerine su dökecek kaç futbolcu biliyorsunuz? İşte sürüş, kontrol, Kona vardı mesela. Şota vardı, öyle yabancılar vardı. Aykut İlhan gibi yerliler vardı. Öyle artık dilimizin ucuna kolayca gelmiyor. Niye biliyor musun? Onu da arayı sıkıştırayım hadi müsaadenizle. Çünkü Türk futbolu yönetim tarzı, federasyonundan medyasına kadar. Ben de varım içinde. Kendine hangi önceliği seçmişse bugün izlediğiniz takımlarda o modele uygun futbolculardan oluşuyor. Fazla tiraj için link tıklansın diye ihtiyar futbolcuyu yıldız diye lanse ediyorsunuz. O zaman da ağız tadıyla bir füze golü seyredemiyorsunuz. Allah işte Arda Güler'den razı olsun yani. O da bu kirli düzene teslim olsa maazallah yani. Daha yolu var ayrı hikaye de o da başka bir konu da. Yani daha izlenebilir birlik, güçlü takımlar, nitelikli oyuncun olacak, üstün taktik anlayışı olan futbolcular olacak. Onlarla yaratacaksın. Yani Türk futbolunun da teknik kapasitesini kolektif olarak yükseltmesi lazım. Önceliklerini buna göre şekillendirmesi lazım. Teknik taktik model oluşturması lazım. Bu model uygunda oyuncularla ligi yeniden dizayn etmesi lazım. Onu söylüyorum. Seyirci ortalaması 13.000. Tamam mı? Oyun ölürse 2-3 tane dergi var. Kapanacak, hala anlamıyor onları da. Onu da anlamıyoruz yani. Yani o halde yeni federasyondan en büyük beklenti yabancının kaç olacağı değil abi.
Temel önceliği teknik olan bir program geliştirmektir. Türk futbolu organizasyonunu bu şekilde oturtursa, bu yola girerse kısa sürede olgun meyveler toplanacak ve iddia ediyorum süper futbol rüyası elbette gerçekleşecektir. İddia ediyorum demeyeyim hadi umayım. Yani umarım diyeyim. Yoksa torba aşağı, torba yukarı daha çok konuşuruz. Ama diyorum ki size kimsenin umuru değil hani bu torba işi, puan işleri. Ha. Herkes kendi dümenine bakıyor, sizi de buna alet ediyor diyorum. Türkiye'de taraftarın o duygusal gururunu sömürmeyen kaldı mı? Sürekli tarihten bahsederek, armaların gücü adına diyerek ayakta kalan, gündemde kalan, ulan koltukta kalan yöneticiler, teknik adamlar, hatta yeni çıktı bunlar, yorumcular. Gururu beyninde taşıyanlar müstesna. Yani onları öyle bir derbi galibiyetiyle kandıramazsınız yani. Hem hakem hatasını fark eder hem de antrenördeki yetersizliğine uyanır o. İkisini de böyle aynı kıyma makinesine sokmaz. Yani lezzetli bir futbol muhabbeti çıkabilir bundan ama bunun bir de asıl çıkışının, affedersiniz, acı vereceğinin bilincindedirler en azından. Çünkü onlar insan aklının ortak yarattığı futbolu ve o futbolu besleyen gerek taktik gerek estetik donanımları, hikayeleri dikkatle takip ederler. Mesela gururu beynine taşıyamamış olanlara bakın. Sadece duygusal gururu körüklerler baba. Galibiyet, skor. Kazandığında en iyi oyuncu bizde. Mağlubiyet ve mide krampları geçirirler falan onlar, tamam mı? Futbolu sevmek bizi şampiyon yapmazlar. Bunu ilan etmek değildir. Futbolu sevenler operasyon çekenleri hiç görmediği vasat futbol üzerine zaten pek onlar ses etmezler. Bilirler ki burası Türkiye Süper Ligi değil abi. Şehirler arası futbol turnuvası oynanıyor burada. Ve böyle gırtlak damarlarını böyle şişirerek nutuk atmaktan çok uzun zaman önce onlar vazgeçtiler. Elleriyle böyle seneler önce gerçekleşen hakem hatalarını sayanlar var ya böyle elleriyle. Mayıs ayına tapanlar var Türkiye'de böyle şampiyonluk şampiyonluk. Şimdi ama diğerlerinin içinde bulunduğu an önemli. Anda o maç bana keyif versin, o futbolcu bana keyif versin. Şimdi tarihsel nutuk atan yöneticileri gülüyor onlar. Ağızlarını tam açmazlar böyle yarım ağız bir gülüştür hatta onlarınki. Diğerleri, böyle ayırmak istemezdim ama bu farkı yaratanların da gücüne gitsin diye bizzat yapıyorum. Şarlatanlığın başladığı yere konuşlanmayı daha çok severler. Özür dilerim yani. Birkaç tane hayalperest böyle Avrupa hayali kuruyor. Martları, Nisanları görmek istiyor. Milli takımın her turnuvada olmasının sebeplerinin altını dolduruyorlar falan filan. Ama sayıları az ve romantik kabul ediliyorlar. Yani Türkiye'de taraftarlar ya da oyunun alıcısı herkes diyelim. Yine Çetin Altan'ın teşbihi gibi içine kapatıldıkları o masallar şatosunun zindanlarından kurtulamaz. Ne zaman kurtulacaklar biliyor musunuz? Duygusal gururlarını beyinsel bir gurura dönüştürdükleri zaman. Yoksa bu keskin ayrıma neden olanların hükümdarlığında surlarından dışarı çıkamayan kapı dibi futboluyla böyle küçücük bir kayalık adası gibi kalacaklar. Anlatabildim mi?